Bugün Baydöner Tepegöz'le birlikte nerede arkadaşlar? Adana'da! Neredeyiz? Adana! Candan yarışmasını biliyor musun?
Hayır, hayır.
He?
Hayır, hayır.
En çok candan sarılan kişiye ödül var. Tamam mı? İlk on kişiye sarılan ödülü kapıyor. Hazır mısınız? üç, iki, bir, candan başla. Peki. Şimdi candan sarıldığın için, isim neydi?
Evet. Halil.
Candan sarıldığın için Halil'im, candan bir ödül kazandın.
Evet.
Gel. Sen de ne kaybettiğini bir gör. Gel. Evet. Çok güzel bir yarışma yaptık. Candan yarışması. Gerçekten çok candan sarıldılar. Ama ilk candan sarılan, ilk on kişiyi bulan Halil'di. Halil'e bir candan. Nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel değil mi? Beğendin mi? Bir mevzu var. Bir mevzu var. Oyun, şimdi birazdan yarışma yapacağız. Hazır mısın? Hadi bakalım. on kişiyi alnından öpüyorsunuz.
Bayan mı?
Tamam, on sen, on sen.
Bayan olur mu?
Erkek bayan fark etmez. Erkek bayan fark etmez. on kişi alnından, tamam mı?
Olur mu?
üç, iki, bir, başla.
Oğlum yapılır mı lan o?
Bravo. O zaman candan ödülünü siz kazandınız. Bravo.
Bravo bize, bravo.
Bravo. Candan ödülünü. Buyurun gelin benimle. Evet, candan yarışmasını arkadaşlar on kişiyi alnından öperek bu yarışmayı kazandılar. O yüzden onlara bir candan verelim. Nasıl candan, beğendiniz mi?
Çok güzel, çok beğendik abi.
He.
Vallahi ilk defa yedim ama hep
Isır bakalım bir. Ha.
Muhteşem ya.
Beraber ısırın bakayım bir de. Bir de beraber ısırın. He.